Yeni videolar için mutlaka kanalıma abone ol. Önce kumaşını ikiye katla. Sırasıyla arka yaka, omuz ve omuz düşüklüğü işaretliyoruz. Bunlar ortalama ölçülerdir. İsterseniz siz de kendi tişörtünüzü kullanarak bir kalıp elde edebilirsiniz. Şimdi arka yakayı çizelim. Kumaş kalemi kumaştan dolayı gözükmediği için bu şekilde size yardımcı çizgiler gösteriyorum. Sizin en kolay şekilde öğrenmenizi istiyorum. Bunun için başka tavsiyeleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yeşil renk geçici, pembe renk kalıcıdır. Kol oyuntusunu çizebilmek için dik açı yaptık. Uzunluk kırk santim. İstersen bu ölçüyü daha uzun yapıp uzun bir elbise, istersen daha kısa tutup crop yapabilirsin. Arka bedeni oluşturduk. Şimdi bunu kesip ayıralım. Ekstra dikiş payı vermiyorum, çizgilerden kesiyorum. Şimdi ön bedeni yapmak için kumaşını ikiye katla, arka bedeni koy ve aynasını kes. Arka bedeni hazırladıktan sonra ön bedeni yapmak çok kolaydır. Yan dikişler aşağı sarkmasın diye birazcık kısaltıyoruz. Eğer bunu yapmazsak fırfırların da ağırlığıyla yan dikişler aşağı sarkacaktır. İki kopyadan bir tanesini ön bedene çevirmek için ön yakayı biraz daha açıyoruz. Ben burada tam V kesememişim, siz tam kesin daha güzel durur. Bitmiş halinde görürsünüz, benimki soru çok güzel durmadı. Ve arka bedeni kestik, şimdi fırfırları keseceğiz. Kumaşın tamamını dörde katla ve dikiş payları dahil yirmi iki santim genişliğinde iki adet parça keseceğiz. Neden hala abone olmadığını çok merak ediyorum. Seni yürüyecek bir şey mi yaptım? Ha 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 ha, şaka yaptım, hadi abone ol. İki adet fırfır kestik, şimdi kol yapma zamanı. Kumaşın yine dörde katlanmış bir şekilde olsun. Ben kol boyunu kumaşın yettiği kadar yaptım. Siz bunu uzatıp ya da kısaltabilirsiniz. Balon kol olduğu için de kumaşın enini tamamen kullandım. Balon kolu çizerken sanki kol kalıbına zoom yapmışsınız gibi düşünün.
Ben dikiş yaparken yaramaz bir kız da benimle uğraşıyor. Ona merhaba diyebilirsiniz. Burada hayali bir çizgi varmış gibi düşünün ve onun yarısına gelecek şekilde işaretleme yapın. Kol kalıbı çizmek için bu her zaman aklınızda bulunsun. Eğer dikişe yeni başladıysanız genelde balon kol çalışın. Çünkü balon kolu tamı tamına ölçülere uydurmak zorunda değilsiniz. Fazla pay vermiş olsanız bile bu bedene kolayca tutturulur. Şimdiye kadar neler kesmişiz bakalım. Ön beden, arka beden, iki adet kol ve iki adet fırfır. Yakayı temizlemenin en kolay yolu biye ile çalışmaktır. Biye mutlaka kumaşın çaprazından kesilmelidir. Kumaş ziyan olacak diye kumaşın eninden kesmeye kalkmayın, yoksa istediğiniz temiz görüntüyü elde edemezsiniz. Bu sefer bütün ürününüz ziyan olmuş olur. Eğer hiç kumaşınız kalmamışsa praktik kumaştan da kesip renk atabilirsiniz. Biyeler birbirine eklenirken mutlaka dik açıyla dikilir. Bu teknikle metrelerce uzunluğunda biye elde edebilirsiniz. Dikişi nasıl gizlendiğini görüyor musunuz? Göremezsiniz çünkü gizlendi. Ha ha ha, şaka yaptım. Bütün parçalar hazır olduğuna göre artık dikiş işlemine başlayabiliriz. Kumaşın düzü birbirine bakacak şekilde önle arka bedeni üst üste koyuyorum ve omuzları birleştiriyorum. Biyeyi esnetmeden yakaya çepeçevre saracak şekilde iğneliyorum. Başlangıcı ve sonu birleştirmek için boşluk bırakıyorum. Bu boşluğu önce birbirine, sonra yakaya dikiyorum. Bu işlem çok önemli. Lütfen dikkatini buraya ver, benimle kal, güzelce izle. Başka şeyler düşünmeyi bırak, anda kal. Önce birbirine, sonra yakaya dikiyoruz. Kumaş fazlalığını dikişe çok yakın bir şekilde keserek temizliyoruz. Eğer dikişi de kesersen mahvolursun. O yüzden dikkatli ol. Dünyanın neresinden olursan ol, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Biyeyi bu şekilde katlayıp yakayı temizliyoruz.
Kolay dikebilmek için önce iğneliyorum. Gösterdiğim yerden makinede dikiyorum. Eğer yakayı tam V şeklinde kesseydim daha şık olacağını düşünüyorum. Fırfır parçalarını da önce birbirine tutturuyorum. Sonra makinenin en geniş ayarında dikerek büzüyorum. Büzgü oranını eline düzelterek ayarlıyorum ve bedene tutturuyorum. Bu modelde büzgü içeride değil dışarıda gözükecek, o yüzden büzerken temiz çalışın. Büzerken kullandığım ipi referans alacak şekilde alttaki kumaşla birleştiriyorum. Yapılacak olan dikişin kaymamasına özen gösteriyorum. Büzgüyü her zaman içeride saklamak zorunda mıyız? Bu sefer de gözüksün. Ben duruşunu çok beğendim. Eğer siz beğenmezseniz büzgüyü içeride saklayabilirsiniz. Etek ucunu kıvırıp dikiyorum. O ucundaki büzgüyü lastikle yapacağım. Bunun için lastik kanalı hazırlıyorum. Üstü de normal dikerek büzüyorum. Kolun büzülmüş hali bu gösterdiğim yere denk gelecek şekilde ayarlamalı. Hazırladığım parçayı ana bedene tutturmak için ters çeviriyorum. İki kumaş da birbirinin düzü birbirine bakacak. Kolay dikmek için önce iğneliyorum, sonra dikiyorum. İkisinin de dikiş yerinin birbirine denk gelmesini sağlıyorum. Şimdi lastik kanallarını yapacağız ama benim hiç kumaşım kalmadığı için ben böyle parça kumaşlar buldum. Siz bunu dümdüz şekilde dike, kesebilirsiniz. Ben önce birbirine birleştireceğim, sonra da buraya kanal şeklinde dikeceğim. Kenarlarını bir santim kıvırıp ütüledim. Bu yüzden çok rahat dikiyorum. Sadece uç kısımlarına boşluk bırakıyorum. Oradan lastik geçireceğiz. Orayı dikmiyorum. Fazlalığı kesip diğer tarafını da aynı şekilde dikiyorum. Bu arada kol uçlarını da overlock çekip bir santim kıvırıp diktim. Bunu da söyleyeyim. Sizden habersiz yaptığım için özür dilerim. Pazu genişliği kadar lastik kesiyoruz. Çatal iğne yardımıyla bu lastiği oluşturduğumuz kanaldan geçireceğiz. Lastiği geçirirken birkaç defa deneme yaptım çünkü çatal iğnenin ucu açıldı ve içeriye takıldı, ilerlemedi. Çok sinirlendim ama vazgeçmedim ve lastik uçlarını birleştirdim. Lastiği gerdirerek bu şekilde kamufle ediyoruz. Benimle birlikte çok güzel bir bluz diktiniz. Tebrikler. Kanalıma abone olan bin yirmi yedi aboneme çok teşekkür ederim.